Merhabalar, hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Sütlaç yapacağız. Nişasta yerine salep kullanacağız. Portakal kabuklarıyla çok güzel bir koku olacak. Umarım beğenirsiniz. Evet, bir su bardağına yakın pirincimizi, bir su bardağı suyumuzu tencereye alıp karıştırıp kapağını kapatıp ocağa alıyoruz. Suyunu çekene kadar kaynatıyoruz bu pirincimizi. Ayrı bir tencereye 5 su bardağı sütümüzü, 2 tane de küçük paket saleplerden, şu birer bardaklık kullanımlıklardan salebimizi döküyoruz. Bir tane yumurtanın sarısını ve bir bardak toz şekerimiz var. Ben unutmuşum, siz unutmayın. Burada onu da eklemem gerekiyordu. Ve suyunu çeken pirincimizi de ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Ben malzemenin hepsini videonun altına yazacağım. Oradan da tekrar bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hatırladım şekerin eksik olduğunu ve şekerimi de ekledim. Kaynatıyoruz. İyice karıştırıyoruz çünkü yumurta var içinde. Ve bir paket vanilya ekliyoruz yumurta kokusunu bastırsın diye. İyice karıştırarak sütlaçımızı kaynatıyoruz. Henüz kanalıma abone değilseniz destek amaçlı tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Evet, kaynayan sütlaçımı ocaktan aldım ve kaplara dolduruyorum. Fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bu tarifte 6 kişilik sütlaç çıkıyor. Ben 4 tanesini fırına attım, 2 tanesini atmadım. Burada su ekliyoruz tepsimize ve suyun içine bir tane portakalın kabuklarını ufak ufak parçalayarak içine atıyoruz. Kokusu için gerçekten fark ediliyor. Yani denemenizi çok isterim eğer daha önce yapmamışsanız. Evet, fırınladığımız sütlaçlarımız çıktı. Üzeri kızarana kadar pişirin. Yapacaklara afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.